Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Sanırım
tek hesaplaşma seçsene, çift hesaplaşma.
Voleybol sahası yapacağız.
Evet.
Ve kupamızı 100'den fazla yapacağız.
Otur bakayım Mehmet.
Belki kupamızı 500 yaparız.
Arkadaşlar.
Evet, onları öldüreceğiz.
Evet.
Arkadaşlar.
Ben bu sezon bir tane
Benim çantam vardı.
Bu sezon Bu sezon bir tane kromatik
Çekil çekil çekil, göremiyorum.
Arkadaşlar.
alacağım.
Arkadaşlar. Haklısın, top oynuyormuştu.
Bu sezon bir kromatik daha da alacağım.
Bayram.
Arkadaşlar top oynuyorum.
Oha.
Çocuk benim.
Ronaldo gol attı.
Şuradaki benim.
Şimdi birisi el.
Burada mı? Bak şuradaki benim.
Ahmet dur, elleme.
Şuradaki benim.
Tamam tamam, elleme. Elleme. Arkadaşlar şu an o şey yapıyor.
Sen mi bizi
Arkadaşlar ne söylüyor?
Oha ya.
Arkadaşlar.
Ben ultimi atıyorum. Biz kazanıyoruz. Ben ultimi atıyorum, siz kazanıyorsunuz değil mi?
Yıldız oyuncuyum belli. Belles yıldız oyuncuyum.
Ama az sonra tek hesaplaşma seçsene.
Ver onu.
Çift hesaplaşmadan tek hesaplaşmadan oynayamayız.
He, biliyorum ama.
Tamam. Sen bizi izle Ahmet. Sen de arkadaşlar selam.
Selam arkadaşlar.
Ama sen konuş.
Ben sizi istiyorum.
Ahmet sen kimi seviyorsun?
Bakini.
Ay çok tatlı.
Yani Zenit'e bak. Ben burada.
Benim kalkanım var. Ben ondan kaçıyorum.
Oo, aksesuarım boşa gitti.
Arkadaşlar.
Ultim de boşa gitti.
Ya benim ya.
Niye ölüyorsun? Uzaktan vur ondan sonra ultimde. Bir de aksesuarını bassaydın.
Vurdum ama. Piper bana vuruyor.
Hey oyunun başlangıcında aksesuarını bas. Oyunun başlangıcında aksesuarını bas.
Belki vurmuş.
Kemal vurmasana. Ahmet vurma Ahmet. Ahmet vurma.
Oyunun başlangıcı.
Vurmuyorum he.
Oyunun başlangıcında.
Tek hesaplaşma çiz.
Piper.
Çift hesaplaşma.
Vurmuyorum Piper'ını.
Oyunun başlangıcında şey yapsaydın ya.
Ben buldum. Bak ben buldum.
Ultine bas, senin
Hı hı.
Ben buyum.
aksesuarını hazır ver.
Değil mi? Güzelim.
Şimdi birisini öldüreceğiz Ahmet.
Kimi?
Ahmet.
Bu sezon 4 karakter alacağım.
Bir şey mi öldüreceksin?
Otis'i aldım. Tara kaldı.
Kimi?
Ondan sonra
Tamam.
Kimi öldürecek?
Ahmet vurma vurma.
Bonnie alacağım.
Bak diyorlar vurma, gideceğiz.
Ondan sonra bas.
Ama gidiyorlar.
He vurmuyorum he. Vurmayacağım.
Dolaba vurma.
Dur vur.
Liginle vurma dolaba.
3 karakter daha kaldı. Ahmet. Bu sezon 2 tane şeyinden alacağım.
Hayır. Şanslısın.
Kromatiklerden 2 tane diğerleri.
Arkadaşlar şu an dolaptan ses geliyor, Ahmet yapıyor.
Şu an Ahmet yapma.
Neden?
Yapma bak çıkıyorlar bak çıkıyorlar çıkıyorlar.
Selami.
Diyor yapma diyor yapma.
Neden? Kim?
Diyorlar yapma.
Kim?
9 ülkede
O benim. Oynama benim.
hayırlı olsun diyoruz.
Oynama benim.
O beni indirecekti, ben diğer tarafa atladım.
Aksesuarımı gereksiz yere hiç basmadım.
Bu benim, tamam.
Ama o kadar kötü oynuyorlar ki.
Hı hı. Ama vurma vurma tamam vurma.
Bu benim. Tamam.
Eğer vurmazsan sana bunu vereceğim bir kere.
O kadar kötü oynuyorlar ki akses.
Kemal bu turu oynasın mı?
Yasin.
Arkadaşlar bu turu oynayın.
Evet oynayalım.
Ama şunu elleme şunu elleme.
Tamam.
O şey arkadaşlarım var. Bizi seyrediyorlar hocam. Ama şununla it. Bak şununla ateş ediyorum ama bu tabanca.
Ahmet beni takip et.
Ama bu tabanca. Bak bunu böyle yapınca ateş ediyorum.
Ama oyunu bırakmaz onu diyeyim.
Arkadaşlar şu an duvara yürüyor.
Verme. Verme oyunu bırakmayacak. Onu diyeyim. Niye? Burası boş bulma.
O gider mi lan?
Bu oyunun en güçlü karakterlerinden biri olan
Nereye?
Aşağı ineceksin.
Zeynep'ten daha da iyi bir karakter.
Bak ama şuradan aşağı insene. Şu an ben oynuyorum.
Ben Megalodon'u öldüreceğim.
Ya ben oynayacağım.
Megalodon dedim. Öleceğim, öleceğim.
Arkadaşlar. Dayım.
Ama bak şuna basınca ateş ediyorum. Ama bak şuradaki kötü insanları öldüreceğim.
Allah. Bak Ahmet.
Bak seni öldürecekler.
Oy.
Kaybettiğin şey.
Evet kabul
Al al.
Ama bitti bitti bitti.
Olmasa
Biraz daha oynayayım.
bak Ahmet bize -2 yazdım.
Ben bunu oynayacağım.
O bana da.
Ben bunu oynayacağım.
Tamam.
Search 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 search. Ben tıkladım.
Arkadaşlar.
Bir de şuradan şeyi değiştirelim. Lu yapmışım.
Ben bunu oynayacağım.
Ben bunu search yapacağım.
Ben bunu oynayacağım.
Search'ü mü daha çok sevdim? Ha bir de voleybolda ilk şeyini bas yoksa uzaktan vurabilirsin. Onlar direkt seni uzaktan yok edebiliyor çünkü hepsi şey almış.
Ben kasettim. Çekin ya.
Evet başlıyoruz.
O işte.
Kemal gel hadi gel. Arkamdasın. Ama bak Kemal arkamda, görüyor musun? Bu Kemal.
<laughs>
Şunu kır Kemal. Ben de şunu kıracağım.
Niye almıyorsun? Ben aldım. Zeynep beni öldürecek.
Kemal oynamışsın.
Zeynep ve Zeki beni öldürecek. Tek basına bana sataşma arıyorsun, kendin sataşıyorsun.
Kaybettim. Nasıl kaybetti?
Ne yap?
Neyse Kemal şu an ben çıkacağım tamam.
Nasıl kaybetti?
Niye?
Şu an ben bunu oynayacağım.
Nasıl kaybetti?
Bir tur bundan oynayalım.
Nasıl? Nasıl da kaybetti?
Sen de kendine bir şey olma.
Nasıl da kaybetti?
Sonra yine.
Nasıl kaybetti?
Çok kötü oynuyorsun diyeyim.
Ay ben bunu oynayayım.
Ben bunu oynayacağım hadi.
Ben siz daha da iyi oynayacaksın çünkü benim kupanımda kişilerle oynuyorsun. Ben de benimle oyna antrenman almış olursun.
Sen bunu oynuyorsun. Sen mi oynuyorsun bunu?
Sensin.
What?
Sir, sir.
<laughs> Yine oynayacağım ben.
Ama oynama, ben oynayayım. Oynama sorsun.
Barley bana geldi. Şişe bana vurdu.
Gelmiyor bana.
Ben bir de şeyi oynamam.
Gitmiyor bana.
Ben sandım normal tek hesaplaşma oynuyormuş.
Sana gidiyor.
Ben voleybol oynuyorum.
Ben oynayacağım.
Voleybol çok güzel.
Voleybol güzelmiş aslında. Arkadaşlar bir de size bir şey söylemeyi unuttum. Kanala abone oldunuz mu? Like attınız mı? Videoları açtınız mı?
Arkadaşlar bu tapayı alın.
Hı hı. Arkadaşlar abone Kemal Ahmet abone olsun ama.
Evet. Arkadaşlar bu tapayı almamışlar. Arkadaşlar onu çağırın.
Bir de şunları vurmak çok güzel.
Çok konuşma
Bakın.
Arkadaşlar.
arkadaşlar diye yani.
He?
Knockout da oynayalım. Knockout da oynayalım.
Arkadaşlar bunlar böyle gitti.
Şu an hiç kimseyi göremiyorum.
Bütün modlardan oynayalım. Bütün
Kemal baksana öylesine boş boş dolanıyorum. Bak hiç şey göremiyorum.
Bütün modlardan oynayalım.
Aa, hepsi ortadaymış lan.
Bütün modlardan oynayalım.
Aferin.
Sıcak bölge oynayacağız. Knockout oynayacağız. Voleybol oynayacağız. Savaş topu oynayacağız. Elmas kapmaca.
İçeride bir sürü şey var.
Hesaplaşma.
Bunlar çok değerli.
Sosisli hesaplaşma.
Böyle.
Tas tas.
Sen kaybettin.
Çift bela.
Böyle.
İzolasyon taktiği. Kristal macası. Arka ortak kare.
Ay sen kaybettin. <laughs> Kaybedecektin.
Atıştan halka. Arka bahçe oynayalım.
Ne alaka arkadaşı ne?
Şey, savaş topu. Adlarını diyeyim. Hesaplaşma çift bela. Tek hesaplaşma o sosis veren tas tasını. Elmas kapmaca.
Fang benden kaçıyor.
Fake. Ben olsaydım kaçmazdım.
Çünkü canı az.
Gel.
Ben bir kere ben oynayayım.
Gel bütün modlardan oynayacağız.
Bir kere ben oynayayım. Bir kere ben oynayayım.
Bütün modlardan.
Ne yapayım ben kere oynayayım.
İlk modumuz voleybol. Voleybol. Ondan sonra
Bir kere ben oynayayım. Sonra ben kere oynayayım.
Tamam.
Hadi git.
Aa!
Tamam.
Aa!